Bayram tatilinde İstanbul bir başka güzel oluyor. Kimi tatilini şehir dışı ve yurt dışında planlarken kimi de İstanbul'da kalarak şehrin tadını çıkarıyor.
E, oturma yeri bulabiliyorsun, her taraf rahat. E, çok güzel ya. İstanbul güzel. Ramazan'ı burada geçirelim dedik. Öyle geldik, Antalya'dan geldik.
İstanbul'un bayramda sunduğu fırsatlarsa saymakla bitmiyor. İşte bayram tatilini İstanbul'da geçirmek için dört sebep. İstanbul'da bayram tatilinde en güzel yiyecekleri en güzel yerlerde yiyebilirsiniz. Bunlardan biri de meşhur Ortaköy Kumpiri. Tazeliğiyle keyif veriyor. Tek başınaysa dev bir kadroyu üstleniyor.
İlk önce bir dondurmamı gömdüm. Şimdi kumpirimizi yiyeceğiz inşallah. Ağrı'dan geldik arkadaşlarla. Çok memnunuz. İstanbul gerçekten anlatıldığı gibiymiş ya. Vallahi ha, tarihiyle, toprağıyla, taşıyla gerçekten mükemmel bir şehir.
Bayramda eğer tatile çıkmadıysanız şehrin karmaşasından, yoğunluğundan ve kalabalığından şöyle bir uzaklaşıp ormanda temiz hava almak, yürüyüşe çıkmak veya ailenizle pikniğe gitmek size iyi gelebilir. Bunun içinse Belgrad Ormanı, Yıldız Parkı veya Emirgan Korusu ilk tercihiniz olabilir.
Buralar da boşmuş zaten. İlk defa gelmemize rağmen güzel bir park. Yani gezdik biraz, köprüye falan gittik. Aşağıda köprü falan var. Yani güzeldi.
İstanbul muhteşem bir şehir ancak hem karadan hem de denizden trafik problemine sahip. Ancak bayram tatilinde bu sorun tamamıyla ortadan kalkıyor. İşte tam da bu noktada eşsiz boğaz manzarasının tadını çıkarmak için boğaz turu yapabilirsiniz. Ya da sevdiklerinizle birlikte Burgazada, Heybeliada ve Büyükada gibi bu güzel adaların turisti olabilirsiniz.
Rumeli Hisarı'na kadar çıkıyoruz. İkinci köprü. Oradan Anadolu Hisarı'na geçiyoruz. Anadolu Hisarı yakası takiben tekrar aldığımız yere yolcumuzu geri bırakıyoruz.
İstanbul'u bayram tatilinde boş bulmak mümkün. Örneğin Balat, bu tarih kokan semtte huzurlu bir yürüyüş yaparak mimari keşifler yapabilirsiniz.
Biz de üniversite öğrencileriyiz ve İstanbul'u alışılagelmedik bir e, sessizliği var şu anda. Şehrimize dönemedik, şu anda tadını çıkartıyoruz diyelim.
Uzun bir yürüyüşün ardından yoruldunuz mu? Bu yorgunluğunuzu sessizliğin getirdiği bir huzurla taçlandırabilirsiniz. Balat sokaklarında bayram tatlınızı söyleyip turunuza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.